Bu gerçek mi?
Ben bilmiyorum.
Aslında ben gerçeğim Barbie. Hem de çok gerçek. Yani senin sesin sayılmam ama sihirli birisiyim. Bakın kızlar, size sihirli olduğumu kanıtlayacağım. Şimdi istediğim birisine dönüşü vereceğim. 1, 2, 3. İşte. <laughs> Nasıl olmuşum? Bir sarı saçlı tatlı bir çocuk. Ama ben kendi halimi yeğlerim. <laughs> Sizce?
Ha? Ne?
Yani ben de eski halini yeğlerim gerçekten. Siz isterseniz de ben kırar mıyım? <laughs> Eski halime geri dönüşüyorum. Daradadam işte. <laughs>
Nerede kaldı bu sihirli pony? Sakin. Sakin. Nerede kaldı sihirli pony? Işınla artık şunları sihirli ormanına, bak kızıyorum.
Ay uf, bu ses. Tamam kötü kalpli peri yapıyorum. Biraz bekle, sadece o eğleniyordum. <laughs> Merhaba kızlar. Şimdi size harika bir hediyem olacak. Sizleri harika bir eğlence parkına götüreceğim. Sihirli ormanın sihirli üçlüleri olacaksınız. Çok eğleneceğiz. Ve sihirli ormanda görüşürüz. İşte. <laughs> Hoşçakalın kızlar, ben geleceğim. Tatlı cadı, kötü cadı, değişik peri ya da kötü peri mi? Ay ne denir ki buna? İşimi hallettim.
Aferin sihirli pony. Sonunda bir şeyi düzgün yapabildin. Şimdi derhal buraya gel kimseye gözükmeden.
İşte geldim. Onlara sihirli ormanda da göz kulak olacağım. <laughs> Çok eğleneceğiz. Başka bir isteğiniz var mıydı pericik hanım?
Şimdi git onlar ne yapıyormuş bir bak. Umarım oyunumu severler.
Bu çok eğlenceli olacak. Gidiyorum. <laughs>
Sonunda Barbie'nin sihri benim olacak. <laughs> Aa, aa. Ay.
Neredeyiz biz böyle?
Ne bileyim ben.
Bu pony midir? Sihirli şey bize nereye gönderdi böyle?
En son herhalde sihirli bir şey diyordu. Hah, hatırladım. Sihirli orman diyordu.
Neyse ne. Yardım edeyim de şu sizi kaldırayım. Şuradan bir an önce çıkalım. Hadi tutun elimi.
Bugün de en kabarık elbisemi giymişim. Hiç maceraya hazır değilim. Ya çok sıkıldım şimdi.
Şimdi senin elbiseni mi konuşacağız? Bir an önce buradan çıkmamız lazım. Bir şey desene ya. <laughs> Ben burada kalmak istemiyorum. Çıkmak istiyorum. Merak etme, biz de istemiyoruz. Barbie sen de lütfen böyle şeyler söyleme. Nerede şu pony bozuntusu? Ona neden buraya bizi gönderdiğini soralım.
Hani Luna Park'a götürecekti bizi? Ben bir de hız trenine binecektim. Of.
Duyduğuma göre beni çağırmışsınız. Siz dostlarımı hiç bekletir miyim? <laughs> Sihirli ormandasınız ve bir göreviniz var.
Ne görevi ya Sihirli Pony? Hani Luna Park'a götürecektin bizi? Yalancı mısın sen?
Oo, hayır, ben yalancı değilim. Luna Park'a gideceksiniz ama önce görevi geçeceksiniz. Görev falan bilmem ben. Hemen eve götür bizi. Sakin olun kızlar. Böyle hiçbir şey çözemeyiz. Bu oyundan çok sıkıldık sihirli pony. Ne görevimiz söyle. Hemen bitirelim de gidelim eve. <laughs> O kadar kolay gidemezsiniz ama. <laughs> İlk görevinizi açıklıyorum kızlar. İlk göreviniz yakut elması bulmak.
Ne? Yakut elmas mı?
O da ne öyle? Neredeyiz biz? Dedim ya, sihirli orman. Neyse ben görevimi söyledim artık. Hoşçakalın. Size iyi başarılar dilerim. <laughs> Tabii çıkabilecek misiniz bilmiyorum ki. <laughs> Hey dur, gidemezsin. Dur, bir yere gidemezsin. Burayı bilmiyoruz. Ayrılmamamız lazım. Şu yakut elması neymiş bilmiyorum ama ne yapacağız Barbie? İlerleyelim mi şu şekilde şu tarafa doğru?
Bilemiyorum ki.
Yapacak başka bir şey yok gibi. En iyisi şuradan ilerleyelim. Eğer orada öyle bir şey bulmazsak belki birilerine rastlarız, bir şey sorarız.
Tamam.
Hadi gidelim. Size bol şans kızlar. <laughs> Ama şimdiden yanlış yöne gidiyorsunuz. Bu macera çok uzun sürecek gibi geliyor. Umarım buradan <laughs> çıkabilirsiniz ya da çıkamazsınız. <laughs> Ben de kötü perinin yanına gideyim bari. <laughs> İlk görevimi tamamladım.
Şu an iyi gidiyorsun. Umarım başka şeyleri yanlış anlamazsın, tamam mı?
Hı hı.
Biliyorsun ki diğer mesela bir gün bir şey yapıyorduk ve onu yanlış yapmıştın.
<laughs> Biliyorum, yapmam. İnanamıyorum, burası çıkmaz. Ya orası, bir de oraya gitmeliyiz.
Ceren, saatlerdir yürüyoruz ve kimseye rastlamadık. Dur artık şurada dinlenelim.
Evet Ceren, Barbie haklı. Gerçekten ayaklarımıza kara sular indi. Bu pony bize her ne oynuyorsa buranın çıkışı yok. Yakut elmas falan da yok ayrıca. <laughs> Biliyorum ama burada hiçbir şey yapmadan durmak ne bileyim sinirlerimi çok geriyor yani. O pony neden bize böyle bir şey yaptı? O kim ki? Sihir diyor. Oh, hiçbir şey anlamadım.
Ben de anlamadım ama biraz dinlenelim.